Sezonumuza başlamış ekim, tohum ekimimize, ayçiçeği ekimimize. Bereketli olsun. Ya şu an biraz erken gibi duruyor ama yerlerimiz hazır olduğu için mecburen yağış da geliyor. Ekime başladık yani. Hayırlısıysa. İnşallah bereketli olur. Yani ne diyeyim, yağışlara bağlı. Bu iş yağışlara bağlı yani. Yağışlar bu zamana kadar güzel. Yani şu ana kadar çok iyi. Toprakta mesela tav olarak çok iyi.
Bölgemizde ayçiçek ekimleri yavaş yavaş başlandı ekilmeye. Biz de gördüğünüz gibi toprağımızı tesviye edip hazırlamaya başladık. İnşallah bol bereketli bir sene olur bu sene. Yağışlarımız biraz az da olsa ama bu bir hafta içinde bir 50-60 kilogram bir yağmur veriyor şu anda meteoroloji. İnşallah o yağarsa istediğimiz sonuçlara ulaşırız inşallah.